Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber dördüncü sorumuzu çözeceğiz. Sorumuz şöyle, diyor ki bir ekmek fabrikası yarıçapları sırasıyla 12 santim ve 8 santim olan iki tip Trabzon ekmeği üretmektedir. Üretilen ekmeklerin bir kısmı satış mağazasındaki eşit uzunluktaki iki katlı rafa aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde yan yana dizilecektir. Raflardan birine en çok 15 tane büyük boy ekmek sığdığına göre ikinci rafa en çok kaç tane küçük boy ekmek yerleştirilebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar soruda hem Trabzon ekmeği dediği için hem de yarı çapından bahsettiği için demek ki buradaki ekmekler daire biçiminde. O halde buradaki olayı bir özetleyelim. Bakın burada bir tane raf var. Şöyle bir tane raf var. Bu rafa ben ne yapabiliyormuşum? Bu yarıçapı 12 santim olan ekmekten yan yana en fazla 15 tane koyabiliyormuşum. Yani şu benim ekmeğim olsun. Şöyle bir tane ekmeğim olsun. Bunun yarıçapı 12 olduğuna göre çapı ne olacaktır? 24 olacaktır. Ve ben bunlardan böyle arada hiç boşluk kalmayacak şekilde arkadaşlar. Burada biraz oldu ama siz olmadığını kabul edin. Böyle yan yana kaç tane koyacakmışım? 15 tane koyacakmışım. O zaman arkadaşlar bakın ben buradaki rafın uzunluğunun ne olduğunu söylerim. 15 çarpı 24 olduğunu söylerim değil mi? Bunlardan 15 tane koyacaksam ne olacaktır? Burası 15 çarpı 24'ten ne gelecektir? 240 360 santim gelecektir. Soruda bana ne diyor? Eşit uzunluktaki iki katlı raflardan bahsediyor. O halde arkadaşlar bunun altında bu rafın aynısından bir tane daha var. Aynısından diyorsam ne olmalıdır? Bunun boyu da 360 santim olmalıdır. Şimdi bakın ben buraya bu sefer ne yapacağım? Yarıçapı 8 santim olan Trabzon ekmeklerinden yerleştireceğim. Şöyle yerleştiriyorum bakın. Yarıçapı 8 santim olduğu zaman burası ne yapar? 16 santim yapar değil mi? Çapı 16 santimdir. Acaba bunlardan kaç tane yerleştirebilirim diye soruyorum. Bunu bulmak için de ne yapıyorum arkadaşlar? Geliyorum 360 sayısını 16'ya bölüyorum. 16'ya böldüğüm zaman bakalım kaç tane yerleştirebileceğim. Gördüğünüz gibi iki defa var. 2 ile 16'yı çarparsam burası 32 olur. Çıkardığım zaman burada 40 kalacaktır. 40'ın içerisinde 16 iki defa olduğu için arkadaşlar çarpıyorum. Burada ne kaldı? 32 kaldı. Çıkardım 8 oldu. Yani arkadaşlar ben buraya 22 tane küçük ekmekten koyuyormuşum. Sonra 8 santimlik bir yer artıyormuş. Oraya ekmek koyamayacağım için sorumun doğru cevabı 22'dir diyorum ve ne oluyorum biliyor musunuz? Patlıyorum. Çünkü 22 değil arkadaşlar. Ben soruyu bu şekilde çözdüm. Çünkü sizlerin böyle bir hata yapabileceğinizi düşündüm. Aslında arkadaşlar sorunun doğru cevabı 22 değil. Neden? Hemen açıklayayım.
Şimdi arkadaşlar bakın ben buraya kaç tane ekmek koyabiliyordum? 15 tane büyük boy ekmek koyabiliyorum en fazla. Bu şu demek değildir. Burası mutlaka 360 santim olacak demek değildir. Bakın burası, şöyle rengini değiştireyim. Burası biraz daha büyük olabilir değil mi? Örneğin şu siyah çizdiğim kısım ne olsun? 23 santim olsun. Burası 23 santim olduğunda ben burayı zaten ekmekle doldurduğum için buradaki 23 santime ekmek koyamayacağım. Ve buranın boyu maksimum ne olacak? 383 santim olacak. O halde arkadaşlar bu da ne olacaktır? 383 santim olacaktır. Ve ben ne yapacağım? Buraya çapı 16 santim olan ekmeklerden en fazla kaç tane koyabilirim diye sorduğumda 383'ü geleceğim 16'ya böleceğim. 383 sayısını 16'ya böldüğümde yine 2 defa var. Burası 32 yaptı. Çıkardım. Burası ne oldu? 6 oldu. İndirdim aşağıya. 63. 63'ün içerisinde 16 kaç defa var? 3 defa var. Çarptığım zaman burası 48 yapar. Çıkardım. Ne kaldı? 2, 15 mi kaldı? Yanlış mı hesapladım? Bakayım bir. 2, 15 kaldı arkadaşlar. Bakın ne oldu şimdi? Ben buraya 23 tane küçük ekmekten yerleştirdim. Geriye 15 santimlik bir mesafe kaldı. Bu 15 santimlik mesafeye ekmek koyamıyorum. Ama olsun. Bakın ne oldu? Ben daha fazla ekmek yerleştirdim. O halde sorumun doğru cevabının ne olması lazım? D şıkkı olması lazım. Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Hepinize iyi çalışmalar.